Dur. Salya, lan salyalar akmasın şuraya. Dur. Dur, çıkartamadım. Ver pati ver. Ver patiyi. Ver pati ver. Pati ver oğlum. Şşt, tamam, sakin sakin. Yavaş ol. Yavaş. Yavaş. Şşt, herifin var. Yavaş yavaş yavaş. Son bu. Yavaş. Tamam, bitti. Bitti. Geç otur. Geç oraya otur. Git yat. Hadi. Git. Çık. Hadi. Çık. Çık oraya. Yat oraya. Yat. Bitti. Bitti oğlum, bitti. Hadi git. Git oraya.